Pi Akademi'den herkese merhaba arkadaşlar. Supara Yayınları A Y T Matematik Soru Bankası'nın video çözümleriyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, nerede kalmıştık? Test beşimizi bitirmiştik. Şimdi test altımıza başlıyoruz. İsterseniz dersimize başlayalım. A B C D gerçel sayılardır. Denklemin kökleri sin alfa artı kos. Buna göre ifadelerin hangileri her zaman doğrudur demiş. Bakalım. <clears throat> Şimdi kökler toplamı, yukarıdaki denklemde kökler toplamı ne geliyor? Sin alfa artı kosinüs alfa A mı geldi? Tamam. Kökler çarpımı sin alfa çarpı sin alfa çarpı kosinüs alfa B mi geldi? Evet. Şimdi aşağıdaki ifadeye bakalım. Kökler toplamı ne geliyor? Tan theta artı kot theta C'miş. Tamam. Tan theta çarpı kot theta, o da D geliyor. Bu direkt bir zaten. Tan alfa çarpı kot alfa bir yapıyor. O zaman üçüncü öncülüm daima doğru. A, şimdi birinci öncülde A eksi bir ile bir. Şu öncelikle üçün doğru olduğunu, üçü yanlış gösterenleri eleyelim bir. İşimiz kolaylaşsın. Ee, bu gitti. Bu gitti. Oha, çok iyi. Şimdi birinci öncüle bakalım. A eksi bir ile bir aralığında demiş. Yo, şimdi şöyle. Şunu alayım bir. Benim A değerim ne burada? Sin alfa artı kosinüs alfa. Şöyle düşün. Mesela ikisi de şöyle anlatacağım. Mesela birisi bir olduğu zaman diğeri de mesela ikisi de bir olduğunu düşün. Ne oldu? iki. İkisinin de eksi bir olduğunu düşün. Ne oldu? Eksi iki. Demek ki bir ile eksi bir aralığında değil, eksi iki ile iki aralığında olması lazımdı. Birinci öncülüm gitti. Bunu da eleyelim şıklardan. O da gittiyse zaten çek cevap kaldı. O Denizli. Aradığımız ifade Denizli seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Geçelim bir diğer sorumuza. Tan iki x üç bölü dört olduğuna göre sin x ifadesinin değeri kaç olabilir demiş. Bakalım. Tan iki x nasıl açılıyordu? iki tan x bölü tan kare x. bir eksi tan kare x. iki tan x bölü bir eksi tan kare x. Neye eşitmiş bu? üç bölü dörde mi? İçler dışlar çarpımı yapalım. sekiz tan x üç eksi üç tan kare x oldu. Şunları sol tarafa atıyorum. üç tan kare x artı sekiz tan x eksi üç eşittir sıfır. Çarpanlara ayırıyorum. üç tan x'e tan x. Burası da üçe bir olur. üçe eksi bir. Tan x buradan bir eksi üç gelir. Tan x buradan bir bir bölü üç gelir. Hangisi olabilir demiş zaten. Bakacağız hangisinde olup olmadığını. Deneyeceğiz. Dik üçgen çizdim bir tane. Diyelim ki tan x buradan bir bölü üç olsun. X dedim. bir bölü üç. Buraya da kök on mu kaldı? Sin x ne olur buradan? bir bölü kök on olur. Var mı şıklarda? Var. Aradığımız ifade Denizli seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. bir bölü kök onu bulmasaydım eksi üç deneyecektim ama bunu bulunca deneme gerek kalmadı. Bu kadar. Geçebiliriz. Olduğuna göre A çarpı B çarpımı kaçtır demiş. Bakalım. Şimdi kosinüs kırk ile sinüs elli aynı şey. Burayı e, mesela sinüs elli gördüğümde kosinüs kırk yazabilirim. iki kostan iki, e, ikiden üç çıkarttığım zaman eksi kosinüs kırk bölü dört kosinüs kırk. Bunlar birbirini götürdü. O zaman A dediğim ifade buradan eksi bir bölü dört geldi. A dediğim ifade buradan eksi bir bölü dört geldi. Tamam. B'ye bakalım. Şimdi tan elli ile kot kırk aynı şey. O zaman burayı ben tan elli gördüğüm yere kot kırk yazabilirim. iki kot kırk artı üç kot kırk daha beş kot kırk bölü iki kot kırktan beş bölü iki mi geldi B'de? Burası da beş bölü iki geldi. Bunların çarpımını bizden istemiş. Eksi bir bölü dört çarpı beş bölü ikiden ne yapar? Eksi beş bölü sekiz mi yapar? Aradığımız ifade Bursa seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Geçelim bir diğer sorumuza. Bilgi alfa dar açı ise tan alfa artı kot alfa ikiden büyük eşittir demiş. A B C dik üçgen, B A diktir A C, A D diktir B C, A D bir birim. Buna göre B C uzunluğu en az kaç birimdir demiş. Bak şuradaki öklidi görüyor musunuz? Burada iki öklidi görüyor musun? Nasıl olur bu? Y burası tan alfa. Burası da kos alfa. Çarpımı bir olacak şekilde. Zaten bu bilgiyi ne, neye göre vermiş? Minimum iki oluyor demiş bunların toplamları. O zaman bunun minimum toplamı iki ise o zaman aradığımız ifade Bursa'dır. Çünkü bana en azını soruyor. Geçelim bir diğer sorumuza. Yukarıdaki O merkezi bir birim çember A O B alfa A O C teta olduğuna göre sin e, değerlerinin iş, işaretleri aşağıdakilerin hangisidir demiş. Şimdi şöyle bakalım bir. Alfa dar açı, teta geniş açı değil mi? Tamam. Ve teta üçüncü der, e, Teta üçüncü bölgede, alfa birinci bölgede. Bunu da aklımızda tutalım. Şimdi alfa artı teta demiş. Topladığımız zaman ne oluyor? Şimdi üçüncü derecede, üçüncü bölgedeki bir ifadeyle birinci bölgedeki ifade topladığımız zaman nasıl bir şey gelir? Örneğin otuzla mesela kaç toplayalım? iki yüz toplayalım, iki yüz otuz. Yani şöyle sinüsün pozitif olmadığı yerlere geliyor değil mi? Sinüsün negatif olduğu yerlerde geliyor. O zaman burası negatif. Tamam. Tanjant e, yüz seksen artı alfa. Şimdi tanjant yüz seksen artı alfa demiş. yüz seksen ikinci bölgeden sonrası. Üçüncü bölgede. Üçüncü bölgede tanjant pozitif mi? Evet. Alfadan dar açı olduğu için burası artı geldi. Tamam. Kosinüs iki yüz yetmiş eksi teta demiş. iki yüz yetmiş eksi teta. Teta zaten geniş bir açı. Yani üçüncü bölgede bir açı. Çıkarttığım zaman otomatikman birinci bölgede bir açı gelecek. O zaman kosinüs birinci bölge pozitif olduğuna göre burası da artı. Eksi artı artı olacak. Var mı şıklarda? Var. Aradığım ifade Ceyhan seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Geçelim bir diğer sorumuza. Olduğuna göre sayıların, sayıların doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi şöyle burası kırk beş ile doksan aralığında demiş. Mesela elli diyelim, altmış diyelim, yetmiş diyelim. Fark etmez. X'in ne olarak tanımlamış? Tanjant alfa A artı beta A artı B olarak toplum, e, toplamı vermiş. Ne oluyor buradan? Tanjant altmış ile elli toplamımız zaman yüz on yapar. Tanjant yüz on demiş. B artı C toplamımız zaman tanjant yüz otuz mu oldu? Evet. A artı C toplamımız zaman tanjant yüz yirmi oldu. Hangisi daha büyük? Y, Z, X şeklinde oldu değil mi? Aradığımız ifade Ceyhan seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Geçelim bir diğer sorumuza. Şunu biraz küçültelim. Olduğuna göre A kaçtır demiş. Şimdi ikisi de A'ya eşit olduğu için ben ikisini birbirine eşitliyorum. dört eksi tan x eşittir. Şimdi cot x gördüğümde bir bölü tan x yazabilirim. O zaman ben buraya dört bölü tan x yazacağım. Ee, şöyle her tarafı tan x'e çarptığım zaman dört tan x eksi tan kare x eşittir dört mü oldu? Tamam. Şu e, hepsinin sol taraftaki hepsini sağ tarafa atıyorum. Tan kare x eksi dört tan x artı dört eşittir sıfır. Burası e, tan x eksi ikinin karesi. Karesinin açılımı.
Eşittir sıfır. O zaman tan x gördüğüm yere iki diyebilirim. Değil mi? Bak A iki deme. A iki değil. Tan x gördüğüm yere iki yazacağım. A o zaman dört eksi ikiden A, A yine iki geldi. Aradığımız ifade Denizli seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Geçelim bir diğer sorumuza. Yukarıdaki O merkezli A B çaplı yarım çemberde A O D ile B O C eşitmiş, alfaymış. Buna göre B C bölü B D oranı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bakalım. Şimdi şöyle ben e, yarı çaplarının eşit olduğunu biliyorum. Bunlar birbirine eşit. İkizkenarlıkları gördüm. Şöyle bir şey biraz oynayalım bununla. Mesela çapı gören çevre açı doksan derece. Belki işime yarar. Bu arada yaradı. Niye yaradı? Bak gördünüz mü? Bak ben bir şey gördüm. Siz gördünüz mü? Kenarlar eşit. Açılar eşit. O zaman bu üçgenler eş üçgenler. He, o zaman bak B C bölü B D demiş değil mi? Ben o zaman ben direkt buraya B C'yi gördüğüm yere silerim. A D de yazabilirim. Çünkü ikisi de eşit. Sonra şurada bir ikizkenar olduğunu tekrar gördüm. Şunlar ikizkenar. Burası alfa ise burası alfa bölü iki. Burası da alfa bölü iki. E bana zaten A D bölü B D'yi soruyor. O zaman tanjant alfa bölü ikiyi sormuyor mu? Aynen. Tanjant alfa bölü ikiyi soruyor. Aradığım ifade Adana seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Geçelim bir diğer sorumuza. X, Y, Z küçükten büyüğe doğru sıralanmış geniş açılar olmak üzere olduğu biliniyor. Sayıların doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bakalım. Ee, kosinüs iki. Şöyle şu eksi y'yi karşıya at bakalım. Z buradan iki y eksi x geldi. O zaman ben buraya a gördüğüm yere kosinüs z yazabilirim. Tamam. iki y eksi z demiş. Şöyle ee, ne yapalım? X'i bu tarafa at, diğerlerini o tarafa at. X eşittir iki y eksi z geldi. O zaman b dediğim ifadeleri kosinüs x'miş. Şimdi x artı z gördüğüm yere ee, nasıl yapalım onu da? Onu da şöyle yapalım. X artı z'yi nasıl yapalım? Şu x'i sol tarafa at. Eksi y'yi sağ tarafa at. X artı y de oradan çok pardon pardon x artı z olacak. Şöyle x'i atacağım. Eksi y'yi atacağım. X artı z iki y'ye eşit olacak. O zaman iki y bölü ikiden bu da kosinüs e, y mi oldu? Evet. Bana bunların sıralanışını sormuş. Ve x, y, z küçükten büyüğe doğru sıralanmış, geniş açılarmış. O zaman en büyük ne olur? Kosinüs x olur, b olur, e, c olur, a mı olur? Aradığımız ifade Denizli seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Geçelim bir diğer sorumuza.
Yukarıdaki eşitliklerden hangileri doğrudur demiş. Bakalım. Şimdi sin, sin yirmi cos yirmiden büyüktür demiş. Sin yirmi şöyle bak. Ee, mesela cos yirmiyi sen sinüse çevir. Ne yapar bu? Sin yetmiş mi yapar? Sin yirmi sin yetmişten nasıl büyük olacak? Gitti. Birincisi gitti. İkincisine bakalım. Tan on sin, bunun bakmam gerek bile yok. Doğru. Kot on beş tan on beşten büyüktür demiş. Şimdi kot on beşi sen tanjanta çevir. Tanjant yetmiş beş mi yapıyor? Tanjant yetmiş beş tan on beşten büyük mü? Büyük. Bu da doğru. Yani iki ve üç aradığımız ifade Deniz seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Geçelim bir diğer sorumuza. Baş katsayıları bir olan e, sin pi bölü altı, cos beş pi bölü altı ve tan pi bölü üç reel sayıların kök kabul eden üçüncü dereceden gerçel katsayılı px polinomu sabit terimi kaçtır demiş. Bakalım. Baş katsayımız bir ise x eksi e, sin pi bölü altı sin otuz yani bir bölü iki yapar. Çarpı derim kosinüs pi bölü altı, işte beş pi bölü altı otuz yüz elli mi yapıyor? Kosinüs yüz elli eksi kosinüs otuz yapıyor. O da eksi kök üç bölü iki mi? Evet. X artı kök üç bölü iki çarpı tan otuz, şey tan altmış, o da kök üç. X eksi kök üç. Evet. Şimdi sabit terim soruyor. X gördüğümde sıfır yazıyorum. Eksi bir bölü iki. Gerçi eksi eksi artı birbirini götürecek. Kök üç bölü iki çarpı kök üç. Bu da ne yapar? üç bölü dört mi yapar? Aradığımız ifade Adana seçeneğinde verilmiştir diyebilirim.